Bugün burada sezon sonu değerlendirmesi yapmak, kulübümüzün bugününü ve geleceğiyle ilgili en doğru bilgileri vermek ve en önemlisi Beşiktaş'ımız için tarihi bir projenin detaylarını camiamıza açıklamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Hepimizin bildiği gibi Bodrumspor maçı ile birlikte sezonu dördüncü olarak tamamladık. Son dört sezondur ligi bitirdiğimiz sıralama ve Beşiktaş'a yakışır bir yer değil. Dört sezondur daha Kasım, Aralık'ta havlu atan bir Beşiktaş gördük. Bizim bütün çabamız bu gidişatı değiştirmek, Beşiktaş'ı layık olduğu başarılara, şampiyonluklara ulaştırmak için. Göreve geldiğimiz günden bu yana bu amaç ve bu hedefler doğrultusunda hamleler yaptık. Futbol takımını bir an önce ayağa kaldırmak için çok kapsamlı bir futbol yapılanması oluşturduk. Hem teknik ekibimizde hem scouting ekibimizde dünya futbolunun kendi alanında uzman isimleri Beşiktaş'a hizmet etmeye başladı. Dünyanın en önemli kulüpleriyle eşdeğer bir futbol aklına sahibiz. Scouting departmanımızın dünyaca ünlü kulüplerde görev almış futbol insanlarından oluşuyor. Teknik heyetimizdeki yardımcı antrenörlerin dahi kendi başlarına takım alabilecek, teknik direktörlük yapabilecek yetkinlikte isimler olduğunu ifade etmek isterim. Değerli Beşiktaşlılar, futbol yapılanmasının profesyonel kadrolarını büyük bir titizlikle tamamladık. Şimdi sırada futbol takımımızın kadrosunu oluşturmak gibi önemli bir görevimiz var. Biz bu göreve gelirken camiamızdan üç transfer dönemi süre istedik. Devraldığımız tabloyu düzeltip yukarı çekebilmemiz için zamana, sabra, doğru bir sisteme ihtiyacımız olduğunu söyledik. Bu sistemin giriş aşamasını tamamladık. Şimdi gelişme ve sonuç etabına geçiyoruz. Camiamızdan bu süreyi istemiş olmamızın çoğu noktada yanlış aksettirildi. Üzerine algılar yapıldı. Biz bu süreyi isterken şampiyonluk yarışından uzak kalacağız düşüncesi aklımızın ucundan bile geçmedi. Bizi ve hocamızı bu sezon ile ilgili eleştirenlere de şu hususları tekrar hatırlatmamız gerekiyor. Biz bu takımı hedefi kalmamış, aidiyet duygusunu ve ruhunu kaybetmiş, özgüvenini ve motivasyonunu yitirmiş bir halde devralarak bu sürece başladık. Nerede olduğunu farkında olmayan, bu formayı taşıma sorumluluğundan uzak bir oyuncu grubunu karşımızda bulduk.
Ancak sıkıntılar sizinle aynı heyecanı yaşayan, aynı hedeflere yürüyecek inanmış insanlarla aşılır. Hayatta paradan daha önemli şeyler de var. Bizimle aynı hedefe, aynı yola baş koymayan herkesle kim olursa olsun yollarımızı ayıracağız. Yola Beşiktaş'ın büyüklüğünü bilen, bizimle aynı inancı ve ruhu taşıyanlarla da devam edeceğiz. Ve bu camianın büyüklüğünü iyi anlayıp buradaki beklentilere karşılık verebilecek yetenekte ve karakterde oyuncuları da alıp geleceğiz. Bu noktada şunu söylemek istiyorum. Bu kadro yapısı bir sezonda değil, son dört sezonda yanlış üstüne yanlış yapa yapa bu hale geldi. İşte bu dört sezondaki hatalar zincirini tek başına temizleyip yeniden doğru bir organizasyon kurma sorumluluğu da bize böyle şartlarda verildi. Ancak ne gariptir ki en çok da bu tabloyu bırakanların maksatlı eleştirilerine uğruyoruz. Hiç kimse merak etmesin. Biz onların bıraktığı tüm sorunları, yükleri, borçları temizleyecek Beşiktaş'ı geçmişin hatalarından kesinlikle kurtaracağız. Değerli Beşiktaşlılar, bizler bu görevi Beşiktaş tarihinin en zorlu koşulları içerisinde devraldık. Bizi zorlayan yalnızca futbol takımının durumu veya mali tablolar olmadı. İşleyişini kaybetmiş, organizasyonunu yitirmiş, her departmanında baştan aşağı ayrı kaos içinde olan bir Beşiktaş ile karşılaştık. Göreve geldiğimiz andan itibaren bizler bu çok başlılığı ortadan kaldırdık. Kulübümüzü sağlıklı bir işleyişe kavuşturmaya çalıştık. Ve yukarıda saydığım olumsuz konuları Beşiktaş'ın gündeminden çıkardık. Kulüp organizasyonundaki sıkıntılardan sonra en büyük amacımız kulübümüzün belini büken borç yükünü hafifletmek oldu. Bu noktada da bir nebze sistemli konuşacağımı söylemek istiyorum. Bizler icraatlarımızı çıkıp televizyonlarda, toplantılarda anlatmak, kendimizi alkışlatmak için yapmıyoruz. Biz ne yapıyorsak Beşiktaş için, Beşiktaş'ın eski günlerine dönmesi için, Beşiktaş'ın geleceği için yapıyoruz. Camiamız yalan yanlış algılarla kapılıp hedefimizden hiç şüphe etmesin. Bizler göreve geldiğimiz günden itibaren kendi yarattığımız kaynaklarla otuz beş otuz beş milyon euronun otuz otuz beş milyon euronun üzerinde bir ödeme yaptık. Bankalar konsorsiyumu da yaklaşık otuz beş milyon euro ödedik. Yani Beşiktaş için beş ayda yetmiş milyon euro yeni bir kaynak yaratılmış oldu. Beşiktaş'ın mali yükümlülüklerini tam zamanında ve eksiksiz olarak da yerine getirdik. Beşiktaş uzun zaman sonra borç azaltan bir yönetim gördü. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya başta olmak üzere hakkımızda yine bir sürü asılsız iddialar ortaya atıldı. Beşiktaşlılar bilsin ki şu an itibariyle Beşiktaş'ın Mayıs ayı hariç hiçbir oyuncusuna ya da personeline borcu bulunmuyor. Handbol, voleybol, kadın basketbol takımları dağılacakmış. Bunlar da tamamıyla kasıtlı, maksatlı olarak söylenen maalesef kötü yalanlar. Bütün branşlarımızda yeni transferlerimiz açıklanıyor. Gereken kadrolar da kuruluyor. Erkek basketbol takımımızın şampiyonluk mücadelesi veriyor. Buradan müjdesini de vermek isterim ki antrenörümüz Dusan ile de sözleşmemizi uzatıyoruz. Kendisi önümüzdeki iki yıl içinde bizimle birlikte olacak ve umuyorum ki daha büyük başarılara imza atacak. Kulübümüzün hiçbir noktasında ödeme sıkıntısı, organizasyon bozukluğu söz, söz konusu değil. Bizim üzerimize bu konularda olumsuz algıları yaymaya çalışanlar on bir ayda Beşiktaş'ı yüz elli milyon euro daha borçlandıranlardır. Beşiktaş'ın satılması için zemin oluşturmaya çalışanlardır. Beşiktaş küçük olsun, bizim olsun düşüncesinde olan Beşiktaş'ın ekonomik bağımsızlığına kavuşmasını istemeyenlerdir. Beşiktaş'ın mülkünü kendi adına kiralamak için pazarlık yapanlardır. Bu pazarlıklarda çantalarla para taşıyanlar ve bunlara ses çıkarmayıp bunları destekleyenlerdir. Beşiktaş'ın malının üzerine oturup beş yıl boyunca bir, bir kuruş kira vermeyenler ve yine bunlara ses çıkarmayanlardır. Anlattığım bütün olaylar ne yazık ki yaşanmış, Beşiktaş'ın geçmişinde yerini almıştır. Bu kadar yaşanmışlığın üzerine camiamızdaki endişeleri gayet iyi anlıyorum. Bu güven ve itibar kaybını biz bitireceğiz. Beşiktaşlıların içi rahat olsun. Biz Beşiktaş'ın bütün kaynaklarını Beşiktaş için en doğru şekilde kullanacağız.
Camiamızdan ricam yapılan bu algılara hiçbir şekilde itibar etmemeleridir. Çünkü üzülerek görüyorum ki Beşiktaş'ta kaos, kongre yönetim değişikliği istemek bir sektör haline almış. Bu alışkanlığın devam etmesini isteyenler maalesef yine hala ortada geziyorlar. Sosyal medyada oluşturulan gruplarda bunu kendilerine iş tutanlar var. Biz on bir Mayıs on bir Mayıs tarihinde gerçekleşen seçimli genel kurulumuzda Beşiktaş'taki bu kaos, belirsizlik, kongre ortamına son verdik. Camiamızın genel kurul üyelerimizin teveccühüyle üç yıllığına bu göreve yeniden seçildik ve üç yıllık stratejimize başladık. Beşiktaş'ta artık bu işlerden kimse nemalanamayacak. Beşiktaş için ideal kadro yapısı ve organizasyon oluşturmak istiyorsak bunu gereken iyileşmeleri sağlamadan kalıcı olarak başaramayız. Beşiktaş için arzuladığımız, planladığımız sportif başarıları kalıcı olarak elde etmenin yolu mali yapıyı düzeltmekten geçiyor. Bu yüzden Beşiktaş için kalıcı çözüm yolları üzerinde göreve geldiğimizden beri gece gündüz çalışıyoruz. Yoksa borcu on iki ayda iki katına çıkartmak, sermaye artırımından gelen parayla iki oyuncu almak en kolayıydı bizim için. Göreve geldiğimiz andan itibaren futbol şubesi yapılanması ve mali hamlelere öncelik verdik. Camiamızın başarı kıstasının bu noktalar olduğunun da bilincindeyiz. Mali olarak yaptığımız ilk büyük hamle sermaye artırımına gitmek oldu. Gidemezler, onay alamazlar, yapamazlar diyenlere rağmen kısa bir süre içerisinde bu hamlemizi hayata geçirdik. Bu süreç sonunda yaklaşık bir nokta dört milyar liralık bir borç azaltımı yaptık. Açıkçası ben de camiamızın bu işe daha fazla sahip çıkmasını beklerdim. Beşiktaş'ımızın bankalar konsorsiyumundan çıkması için gereken tutarı rahatlıkla bulabilecek güçte bir camia olduğumuzu da biliyorum. Gönül isterdi ki bu potansiyeli yansıtıp bu işi tek seferde halledebilseydik. Camiamızın Beşiktaş'a daha fazla destek verdiğini, sahip çıktığını, yanında olduğunu görmeyi biz de çok isterdik. Ancak S P K sürecini başarısızlık olarak lanse edenler yine yanılgı içindeler. Boş algı peşindeler. Biz buradan elde ettiğimiz gelirle Beşiktaş tarihinin en büyük borç kapatma işlemini yaptık.
Beşiktaş'ı bu noktaya getirenler, borcu bir yılda yüz elli milyon euro artıranlar, bir günde iki bonservis rekoru kırarken biz borç ödeme rekoru kırdık. Sermaye artırımı sürecinde ayrıca bu sürece başlamadan önce kulübümüz yüzde elli bir hisseye sahipken sermaye artırımı sonucunda kulübümüzün elinde bulunan hisse oranı yüzde yetmişe çıkmıştır. Kulübümüzün himayesindeki elli milyon euroluk hisse değeri de yüz elli milyon euro bandına çıkmıştır. Bunu yaparken de kasamızdan hiçbir şey çıkmamıştır. Hiçbir yeni bir yükümlülük ya da borç altına da girilmemiştir. Bununla birlikte sermaye artırımından elde edilen gelirle mali yapımız UEFA uyum anlaşmasına uygun hale gelmiştir. Öz kaynağımızı pozitife çevirmiş ve dolayısıyla UEFA lisans kriterlerini de yerine getirmiş, getirmiş bulun-, bulunmaktayız. Çok önemli bir nokta da bu sermaye artışı ile T F F takım harcama limitleri konusunda elimiz çok daha rahatlamıştır.